Bir kadın 6 yıl sonra eski sevgilisini gördü. Yanında yeni nişanlısı vardı. Kadın sadece hafifçe merhaba dedi. Ama nişanlısı onu bilerek havuza itti. Çünkü hala adamın eski sevgilisine karşı bir şey hissedip hissetmediğini görmek istiyordu. Adam tam havuza atlamak üzereyken nişanlısı onu tuttu. Ama kadın boğulmaya başlayınca kendini tutamadı ve havuza atlayarak onu kurtardı. 6 yıl önce birbirlerine aşıktılar. Ancak bir gece sarhoşken aralarında bir şey oldu. Kısa süre sonra kız hamile olduğunu öğrendi. Ama o geceden sonra adam ondan kaçınmaya başladı. Kız gerçeği söylemek için onun arabasını durdurmaya çalıştı. Fakat adam onu görmezden geldi ve şoföre devam etmesini söyledi. Kız çaresizlik içinde "Senin çocuğuna hamileyim" diye bağırdı. Bunu duyan adam durdu. Kız onun sadece kalpsiz biri olduğunu düşündü. Oysa gerçek şuydu. Kurnaz nişanlısı kızın sesiyle sahte bir telefon konuşması ayarlamıştı. Bu aramada kızın sadece para için onunla olduğu ve hemen 500 bin lira göndermesini söylediği duyuluyordu. Adam da bu konuşmayı duyunca kızın para için yanında olduğunu düşündü ve ona 200 bin lira verip "Hayatımdan sonsuza dek çık" dedi. Arabanın dikiz aynasından başka bir adamın kıza sus işareti yaptığını gördü ve bu da onun sadakatsiz olduğunu düşünmesine neden oldu. 7 yıl geçti. Kızın şimdi 6 yaşında bir kızı vardı. Ama kız doğuştan kalp hastasıydı ve ameliyat olması gerekiyordu. Telefonundaki bakiyeye bakınca çaresiz kaldı. Uzun zamandır ona ilgi duyan bir adamdan yardım istedi. Adam ise bir partiye onunla birlikte gelmesini şart koştu. Partide adam herkesin önünde kıza evlenme teklif etti. Kız kararsız kaldı çünkü hala eski aşkına karşı duyguları vardı. Tam o sırada eski sevgilisi ortaya çıktı ve adamın adını söyleyerek dikkatini çekti. Meğerse bu parti eski sevgilisinin nişan partisiymiş. Kız zorlukla gülümseyerek onları tebrik etti. Ardından havuz sahnesi yaşandı ve eski sevgilisi onu kurtardı. Sonra kızın evine kadar bıraktı. Ama bunca parayı almış olmasına rağmen harabe bir evde yaşadığını görünce şaşırdı. O anda küçük bir kız gelip "Anne" dedi. Kız çocuğun yaşını bilerek 5 dedi. Aslında 6'ydı. Kız çocuğu tek başına büyüttüğünü ve bir babaya ihtiyacı olmadığını söyledi. Adam öfkeyle kapıyı çarpıp gitti. Ertesi gün nişanlısıyla yemek yerken garson olarak çalışan kadını gördü. Nişanlısı onu küçük düşürmek için kızın beklemesini istedi ve kendi elleriyle adama yemek yedirmeye başladı. Kız çorba servis ederken nişanlısı kasıtlı olarak kaseyi düşürdü ve kızın yanmasına neden oldu. Adam hemen ayağa kalkarak kızın yanına gitti ve "Yandın mı?" diye sordu. Kız kendini toparladı ve uzaklaştı. O sırada hastaneden arandığını öğrendi. Kızının durumu çok kötüleşmişti. Adam gizlice onu takip etti. Neyse ki çocuk kurtarıldı. Ama adam kızın tıbbi raporunu gördü. Yaşı 6 yazıyordu. Yani kız tekrar yalan söylemişti. Adam hiçbir şey demedi. Sessizce asistanına DNA testi yaptırmasını söyledi.